Zekoş'a bir şeyler aldım. Kokla bakayım. Bak başka kedi sevdim. Kokla. Gel. Gel kokla beni. Oy. Kızmadın mı başka kedi sevdim diye? Ha? Kızmadın mı? Gel gel. Gel. Bak burada ne var? Oo, yiyecek bir şeyler var. Evet. Şu ne? Bu da yiyecek bir şey. Hem de şezir. Hem de şezir. Allah'ım ya Rabbim, neler neler var. İnanmıyorum. Hem de şezir var yani. Evet. Evet. Oh, atkımı çıkartayım dur. Yiyecek misin? İstiyor musun bunlardan? O kadar çok istiyorsun yani. Dur açalım önce. Nasıl açılıyor bu? Dur şuradan açılıyor. <laughs> Telefonu koklama. Hayır anneciğim, hayır. Hayır. Hı. Oo Zekoş. Oo Zekoş. Bu bir de çok yumuş yumuş he. O vampirler gibi değil bebeğim. Anneciğim uzak dur. Anneciğim uzak dur. Mu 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 mu. Hayır. Ya yine yuttum. Ee! <laughs> Bu kedi yüzünden yedim yaş mamalar var ya. Dzeko. Bak kurban olurum sana. Şimdi mutlu oluyor. Çok mutlu oluyorsun. Hayır. Isırma. Yalan mı? Aferin, aferin. Yabana gitmesin. Her yerin dışına dışına taşırma. Her yerinde mama oldu. Neyse. Hı. <laughs> Kusacaksın. Yapma.
Tamam, bitti. Bitti, bitti. Artık taciz edebilirim seni. Seni taciz edebilirim. Ne bu? Uf, seni taciz edebilirim artık. Artık mıncıklayabilirim. Mehrimi verdim artık. İstediğimi yapabilirim sana. İstediğimi yapabilirim sana. Ah, başlık paranı ödedik. Allah. Başlık paranı ödedim artık. İstediğimi yapabilirim. İstediğim gibi çıldırtabilirim. Seni delirtebilirim. Neyse ki hoş delirmiyor genel olarak. Of. Benim bebeğim annem. Seni sevenler seni tokatlamam istiyormuş Zekoş. Böyle pa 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 pa. Su falan da istemiyorsun değil mi? Böyle mama verince bağıracaksın mı su diye? Bağırmazsın artık sabahın altısında. Anlaşalım bak. Bu konuda anlaşma sağlamamız lazım. My brother. O iş bitti. Bundan bir tane yedik. İkinci yok. Bu Şezir'in sitiymiş. No. No. Ya işte sevdiğin şeyle dövülmek nasıl bir şey acaba? Yeter, doydun da. Allah'ım yarabbim. Küçük tatlı bebek. Hı? Sen küçük tatlı bir bebek misin? Cici bir bebek misin sen? Oy. Oy.